Arkadaşlar bir tane video vardı. Onu yükleyemediğim için bu videoyu özür amaçlı yükleyeceğim. Yani birinci sezonun dördüncü bölümü Roblox için dizi ee, bölümünü yükleyeceğim. E, o zaman diziye geçelim. Dizi değil daha doğrusu kesite geçelim. Buyur. Lan sen kimsin? Oğlum asıl sen kimsin lan? Oğlum ben Roblox oyuncusuyum. Tamam ben de Roblox oyuncusuyum. Ben Roblox yüzüyüm. Tamam ben Roblox oyuncusuyum. Oğlum sen kimsin? Lan yeni karakter yeni. Yönetmen şimdi yaptı. İki dakika önce fırından taze çıktım. Bandım bile sıfır. He tamam kanka pardon. Sen de mi yeni çıktın? Evet kanka ben de yeni çıktım. Bizimkiler geliyor. Ben sakla sakla sakla. Oğlum sen niye saklanıyorsun ki? Onlar da... Eee ben Feyiz kankam. Ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Lan burada biri var. Tezgah kurmuş birisi. Biri mi var? Sen yeni karakter misin? Evet. Niye ağlıyor ki? Oğlum ben de bilmiyorum ki. Yani neden ağlıyorum? Sizden utanıyorum. Oğlum ben kaç yıldır Roblox'ta başlangıç karakteriyim. Evet ben de öyleyim. Ben de kadınların. Şey ben de Robux'la alınmayan normal karakterim. Ulan ben de Roblox Robux'la alınmıyorum. Ben de. Ben de. Ona bakarsan kardeş ben de Roblox'la alınmıyorum. Vallahi. Canlarım. Ben seni tanıyorum. O yüzden iki defa. Alınmayın diye size de iki defa. Eyvallah kanka da yani. E, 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 ne diyeyim? Bir kere iki. Bir kere iki mi? Ama bir kere iki bir. Kanka iki. Hayır. Ya benim de beynimi yaktın. Git şuradan. Yavaş kanka bana da vurdun. Pardon kanka. Ee ben? Oğlum sen amuda kalkıyorsun. Oğlum sen amuda kalkıyorsun. Evet. Evet. <coughs> Evet. Ee, e, amuda mı kalkıyorum? Yo bak normal duruyorum. Kanka ters takmış seni yönetmen. Evet kanka. O yüzden amuda kalkıyorsun. <clears throat> Evet heyecanlanınca öyle oluyor. Heh tamam kanka. Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor, kara gümrük yanıyor. Gel kanka gel, utanma. Oğlum ben sana beni çağırma dedim. Çağırma. <laughs> Kendisi bir tık şakacıydı. Ah! Sana böyle gösteririm lan şakayı. Anne, Metin Ali beni dövüyor. Tamam sen gel böyle.
Teşekkürler. Ley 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 ley. Bir tık da Nob'un üstüne çık ya. Polis beni arıyor. Arkadaşlar eğer bir videoda yorumlarınızı okuyacağım. Eğer o videoda olmak istiyorsanız bu videonun aşağısına yorum yazın. Ve o yorumu sizlerle birlikte okuyalım videoda. Arkadaşlar siz de ne yapalım? Yuh yaşıyorlar birbirine çok. Sen bir tık büyüksün, kapatıyorsun ama olsun. Aga be, Noob yalnız kaldı. Ben de yalnız kaldım. Yuppi yuppi yuppi.